Kaya.
Barekallah. Bere bereket, bereket kimdendir?
Bayukaya.
Bereket kimdendir? He? Allah'tandır. Bere bereket kimdenmiş? Dur lan dur. Ne yapıyorsun orada? He? Bak yanım gel, şu güneşte neden durman gerekir? He? Güneşte neden durman gerekir? He? Çünkü Allah içine ne vermiş? Vitamin vermiş. Bak sen ne diyorsun? Burnum akıyor diyorsun değil mi? Burnunun akıntısı bitmesi için ne yapman lazım? Güneş, güneş vitamini alman lazım. Anladın mı? Anladın mı? Allah bize bu güneşi niye vermiş? He.
Niye?
E, vitamin alalım, hasta olduğumuz olmayalım diye inşallah. Güzel bize şifa olsun diye, ısınalım diye. Nasıl bir nimet olduğunu bilmiyor musun? He? Eğer sen nimetin, eğer sen nimetin değerini bilmezsen ne olur? He? Ne, ne olur nimetin değerini bilmezsen?
Şifa.
Nimetin değerini bilmezsen ne olur? Söyle. Allah Allah nimeti alsa ne yaparsın?
Şifa. Şifa. Ne yapayım?
Hey.
Acıkayım.
Ay, sonra bir şey bulamazsın. Onun için ne yapacağız?
Ay canıma araba giyeyim.
Nasıl alacağım, bulamazsın ki.
Tavuk da yapayım.
Ya Allah şimdi topraktan çıkarmazsa sen nerede bulacaksın?
Topu suyu.